Evet değerli izleyenler, yanımızda Ağrı'nın yetiştirmiş olduğu çok değerli bir çiçeği burnunda bir yazarımız var. Kendisini bir kısaca tanıyacağız. Bakalım yeni kitabı hakkında Ağrılılara ve okuyucularına nasıl bir bilgi aktaracak. Evet Şeyma Hanım, sizleri bir kısaca tanıyalım.
Tabii ki. Ben 12 Kasım 1997 yılında Ağrı'da doğdum. İlk öğretim ve orta öğretimimi Ağrı'da bitirdikten sonra okul öncesi çocuk gelişimi, tarih bölümünü ve sosyal hizmet lisanslarını bitirdim. İstanbul Üniversitesi sırayla İstanbul Üniversitesi, Bayburt Üniversitesi ve Anadolu Üniversitesi'nde bu eğitimlerimi bitirdim. Şu anda da yüksek lisans eğitimimi Ağrı İbrahim Çeçen Üniversitesi'nde yapmış bulunmaktayım. Kitapta anlatılmak istenen aslında çıkarlar uğruna yitip giden hayatların ve menfaatler uğruna yok olmuş bir köyü anlatmaktadır. Bunu tamamen okuyucunun takdirine bırakmak istiyorum. Ben bu konuyu hep ele almak istiyordum. Dediğimiz gibi bunu okuyucunun takdirine bırakıyorum. Eğer beğenilirse ve ayrıca şuna da değinmek istiyorum. Ben tamamen kendimi de düşünerekten, çünkü bir insan okumaya başladığında, bir kitabı okumaya başladığında eğer akıcı bir dil olursa kitapları daha çok sevmeye başlar ve kitap okuma alışkanlığı kazanmış olur. Ben de bundan yola çıkarak akıcı bir dil kullanmaya çalıştım. Tabii dediğim gibi bunu tamamen bunlar benim kendi düşüncelerim. O yüzden de bu kitabın okuyuculara ulaşmasını ve okuyucuların da bu konu hakkında ne düşündüklerini merak ediyorum. Akıcı bir dil kullanmış mıyım, kullanmamış mıyım? Onlara göre yani anlatmak istediklerimi anlatabilmiş miyimdir? Bunları merak ettiğim için de bu kitabımın bütün okuyuculara ulaşmasını ve bana geri dönüş yapmalarını istiyorum.
Evet, bu güzel aktarımlarından dolayı yazarımız Şeyma Çetrez'e teşekkür ediyoruz. Ve son sözlerini almak üzere Şeyma Çetrez'e mikrofonları uzatalım.
Asıl ben teşekkür ediyorum vermiş olduğunuz desteklerden dolayı ve ayrıca da bana destek olan diğer herkese çok teşekkürlerimi iletiyorum buradan. Ayrıca İnsan ve Hüsran'ı okumak isteyenler ve ona ulaşmak isteyen okurlarımız için de şunu belirtmek istiyorum. Tüm kitap satış sitelerinde İnsan ve Hüsran'a ulaşabilirler. Eğer oradan da ulaşamazlarsa daha kolay bir yolu olan Tilki Kitap Yayın Evi'nden de sipariş verebilirler.